Mersin Milletvekili Ertuğrul Kürkçü. Buyurunuz Sayın Kürkçü.
Meclis-i Kebir Milli Reisi Hazretleri, muhterem mebus efendiler ve hanımefendiler, Kuvvet ve Menbai Servet-i Tabii Nazırı Devletli Taner Yıldız Beyefendinin kanunen memur edildiği vazaifin ifasında iraye eylediği aciz, maadinde icraında mesul olduğu tanzimattan sarfı nazar ederek ameleyi sermayedaranın keyf ve arzusuna terki, kendi Adalet-ü İnkişaf Fırkası'nın taraftaranını memleketin menbai serveti tabiinin yağması için muktedir kılması ve nihayet vazife esnasında iflası muktezi tedabirden imtinası ve maden civarlarındaki istihsalin kanun ve nizamnameleri ihlaliyle tamamıyla taşeron demekle maruf kumpanyalara terki neticesiyle vuku bulan amele cinayatında evveliyetle mesul bulunduğuna mebni merkum mümaileyhin istifasını talep eyleyeceğiz. Evet, tefhimde müşkülatla duçar olduğunuzu rüyet eyliyorum. O yüzden ne dediğimi anlatayım, anlamadığınızdan eminim. Hakikaten mi, ne dedim? Hiçbir şey anlamadınız. Ama işte bu boş işlerle bizi uğraştırıyorsunuz. İster istemez 3-5 dakikamız buna gidiyor. Aslında bizim ecdadımızın lisanı değildir. Bizim ecdadımız böyle konuşmaz. Osmanlı sülalesi ve onların memurları böyle konuşurdu. Şimdi ecdadın dili diye bize bunları söylüyorsunuz ama bizim ecdadımız göçebe Türkmenler, göçebe Kürtler, Türkiye'nin dört bir tarafındaki rençber, çoban, amele insanlardır. Onlar bu insanlar hakkında şöyle derler: şalvarı şaltak Osmanlı, eğeri kaltak Osmanlı, ekende yok, biçende yok, yemede ortak Osmanlı. Biz bu Osmanlı'nın adetlerini, usullerini sürdürerek üzerimizde kapitalist baskıya ek olarak bir de böyle çökertilmiş, geriye savrulmuş bir iktidar ve sömürü mekanizmasının hayaletini, gölgesini üzerimize taşıyarak iktidar eylemeye kesinlikle karşı olarak bugün karşınızdayız.
Biz Sayın Taner Yıldız'ın istifasını istiyoruz ve elle tutulur sebeplerimiz var. Birincisi, madenlerdeki sosyal cinayetlerden birinci derecede sorumlu tutuyoruz kendisini. Sosyal cinayet diyorum çünkü bu bir sınıfın bir başka sınıfa karşı girişmiş olduğu bir cinayetten söz ediyoruz. Sermaye sahiplerinin, kapitalist sınıfın asla ve asla bugün çalışma normlarıyla ilgisi olmayan koşullarda işçileri çalıştırarak, çalıştırmaya mecbur ederek, orada öyle çalışmaktan başka bir yol bırakmayarak onların yaşam, çalışma, dinlenme, bakım, eğlenme gibi tüm insani taleplerini göz ardı ederek tabi tuttukları kırıma, soykırıma biz bir sosyal cinayet diyoruz ve bu sosyal cinayet bu bakanımızın gözetimi altında cereyan ediyor. Başından sonuna bütün süreçlerden birinci derecede sorumlu tutarız. Şundan ötürü sorumlu tutarız. Bakanlıklar hem Çalışma Bakanlığı hem Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığı sürekli olarak bize şöyle bir tezle geliyor. Biz değiliz sorumlu. İşverene, başka alt işverenlere buraları verdik. Onlar usulüne göre çalışmadılar. Biz şimdi onları bak cezalandıralım da görün. Aslında bu da doğru değil. Çünkü Türkiye kömür işletmelerinin maden sahalarında kömür çıkartılmasından, üretilmesinden birinci derecede sorumlu olan Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığı'dır. Kamudur. Dolayısıyla kamunun bu işleri alt işverenlere, esas işini, üretim işini, kömür çıkarma işini alt işverenlere vermeye hakkı da yoktur, yetkisi de yoktur. Kanun ona asla ve asla böyle bir hak tanımaz. Kanunun etrafından dolaşarak rödovans denilen usulle hem Soma'da hem Ermenek'teki facianın, büyük facianın, bu sosyal cinayetin temeli atılmıştır. O nedenle Sayın Bakan'ı sorumlu tutuyoruz. Bakın, rödovans dediğiniz şeyin ne olduğunu bir kere daha hatırlayın. Siz bir maden sahasında kömür çıkartma işini hiçbir normla bağlamadığınız bir sermayedara veriyorsunuz. O sermayedara çıkarttığı bütün ürünü peşin parayla satın alma taahhüdünde bulunuyorsunuz. Ve üstelik diyorsunuz ki sana bir sınır koymuyorum, bir alt sınır koyuyorum fakat hiçbir üst sınır koymuyorum. Bu sınırın üstünde ne verirsen onu da alıyorum. Böylelikle bu sermaye sahibine aslında sermaye ile emek arasındaki temel ilişkiyi, zamanın nasıl kullanılacağı meselesini tamamen onun keyfine bırakarak Orayı işletme yetkisi veriyorsunuz. Olan şeylerin hepsinin gerisinde bu var. Maliyetleri düşürmek, işçileri mümkün olduğu kadar çok çalıştırmak, mümkün olduğu kadar ucuza çalıştırmak ve bunun için mümkün olduğu kadar kölece çalıştırmak. O yüzden bütün antik, feodal sömürü ve çalışma biçimlerini de toprağın altından çıkartıp madenlere sokuyorsunuz. Dayıbaşılık dediğiniz müessese bu sayede yeniden ürüyor. Dayıbaşılık dediğiniz eskiden ağalara ırgat toplamak için kullanılan yöntemdi. Şimdi kapitalist firmaya işçi toplamak için bu yöntemi kullanılmasına imkan verdiniz. Ve siz Sayın Taner Yıldız, bunun olduğunu aslında tahkik etmekle yükümlüydünüz ve Soma'daki felaketin olduğu ocağa felaketten 6 ay önce gittiniz. Ben bugün bir kere daha videodan izledim söylediklerinizi. İşte dediniz böyle ya, böyle olacak. İşletme dediğim budur. Artık bak Türkiye nerelere geldi, meğer nerelere gelmişiz. O makyajın altında bir orta çağ çalışma usulü, bir ücretli kölelik bile diyemeyeceğimiz, aslında ücretlerin başka işçilerle, başka taşeron işçilerle paylaşıldığı tuhaf bir ilişki biçimi içerisinde insanların ölesiye çalıştırıldıkları bir işletmeymiş meğerse. O insanlar oraya gömüldüklerinde siz oraya gittiniz ve onların cenazelerini çıkartmakla Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı olarak yükümlüydünüz. Şimdi o nedenle biz size diyoruz ki siz Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı olarak Soma'da bu durumu bizzat uyguladığınız iktisadi politikalarla, enerji politikalarıyla yarattınız. Ermenek'te havza madenciliği esaslarına uygun olarak eski işletmelerin neleri geride bıraktığı hakkında en ufak bir bilgi olmadan yeni madenler çalıştırılmasına izin verdiniz ve insanlar olmayacak bir kazayla, aşağı yukarı artık dünyada görülmeyen bir kaza şekliyle, bir faciayla, dolayısıyla bir sosyal soykırımla karşı karşıya kaldılar. Yerin yüzlerce metre altında su baskınıyla hayatlarını kaybettiler. Şimdi bütün bunlardan ötürü biz kimi sorumlu tutalım? Çalışma Bakanı sizden önce konuştu, dedi ki bunlardan bizi sorumlu tutmayın. İşçiler gidip öyle aptal aptal çalışıyorlar, sonra da ölüyorlar. İnsan öyle çalışır mı? İnsan orada sigara içer mi? İnsan böyle yapar mı? Şimdi bütün bu facianın açıklaması işçinin aslında çalışmayı bilmemesi ya da doğru olmayan koşullarda çalışmaya razı olmasıyla ilgiliydi. Peki ben size soruyorum, o insanlar acaba niye öyle çalışıyorlardı? Bunun arkasında tarım siyasetiniz yatıyor. Her maden işçisi iflas etmiş bir çiftçidir.
Soma'daki madende çalışanların hepsi eski tütün çiftçileriydiler. Tütün ekimi sınırlandırıldı. Bunun herhangi bir başka üretimle ikame edilmediği koşullarda yokluk, yoksulluk içerisinde karşı karşıya kaldıkları banka borçlarıyla başa çıkmak için o madenlerin içine girdiler. Gırtlağına kadar banka borcuna batmamış, kredi kartı borcuna batmamış bir müflis çiftçi olmayan bir maden işçisi gösteremezsiniz bana. Ermenek'te lastik ayakkabılarıyla babasını hatırladığınız işçi aldığı Ermenek'te Recep oğlu öldü, kendisi ölmedi. Bu oğlu onun 10 bin lira traktör borcunu ödeyebilmek için o madende çalışıyordu. Bu koşullar altında çalışmaya razı olabilmesi için insanların tutunacak hiçbir dalı olmadığını bilmeniz lazım. Uyguladığınız tarım siyasetlerinin kaçınılmaz sonucu olarak buraya geldiğini bilmeniz lazım. Siz bana diyebilirsiniz ki ben Tarım ve Orman Bakanlığı Bakanı değilim. Ben kendi alanımdan sorumluyum. Ama bir de hükümetin kolektif sorumluluğu var. Bu sorumluluk içerisinde hareket ettiniz ve sonuçta bu durumla karşı karşıya kaldık. Sizin bakanlığınız sırasında ve sizin birbirini izleyen hükümetleriniz sırasında Türkiye bir Avrupa birinciliği kazandı. Bununla ne kadar övünseniz azdır. İş kazalarında her 100 bin çalışan başına ölümlü iş kazasında Avrupa'da birinci, dünyada üçüncü sıradayız. Bu bile başlı başına bir sorumluluk, bir hicap, bir istifa nedenidir. Nasıl olabilir? Siz elinizden gelenin en iyisini yapacaksınız, öyle diyorsunuz ve sonuçta karşılaştığınız sonuç dünyadaki en kötü üçüncü, Avrupa'daki en kötü birinci sonuç olacak. Tabii eğer içeriye doğru bakarak konuşursanız belki diyebilirsiniz bundan önceki 10 yıllarda, 10-10-10 yıllar öncesinde işler başkaydı. Ama siz bu dünyada yalnız, yalıtık bir yerde, bir adada yaşamıyorsunuz. Bütün dünya insanlığı hep birlikte bir mesafe kat ediyor. Siz kendi ülkenizi, kendi madenlerinizi bu sıranın sonuna sokarak aslında işinizi yapamadığınızı itiraf etmiş oluyorsunuz. 4857 sayılı yasanın ikinci maddesi çok açık. Bu yasayı ihlal ettiniz. Çünkü bu yasa size başta da söylediğim gibi asıl işi, asıl üretim işini taşerona veremeyeceğinizi söyler. Siz bütün maden ocaklarını rödevansa vererek, bütün maden ocaklarında aynı yolu kullanarak sınırsız sömürünün kapısını açtınız. O kapıdan bu felaketler girdi içeri.
Ve bir başka suçunuz, istifanızı gerektiren bir başka suçunuz şudur. Siz bütün bu maden sahalarını partinizin yerel unsurlarına devrettiniz, emanet ettiniz. Bütün ihalelerde onlara bu maden sahalarını paylaştırdınız. Eş dost kapitalizmi diye Türkçeleştirebileceğimiz kroni kapitalizm denilen şey sizin zamanınızda oldu. Bakın bunları uydurarak söylemiyorum. Saffet Uyar, Ermenek'teki ocağın sahibi olan şirketin sahibi 2004 ve 2009 yıllarında sizin belediye başkan adayınızdı. Bölgedeki bütün madenlerin işletme hakkını da o aldı. Bunu nasıl aldığını sanıyorsunuz? İhale mi açtınız? Öyle bir şey yapmadığınızdan eminim. Dağıttınız. Soma'daki Soma Maden İşletmesi'nin genel müdürü Ramazan Doğu ve eşi Melike Doğru, her ikisi de Adalet ve Kalkınma Partisi teşkilatının organik bir parçasıdırlar. Hanımefendi belediye meclis üyesidir ve bu sıfatla aynı zamanda bu maden ocağında yöneticidir de. Dolayısıyla bu sömürüden, bu kar dağıtımından pay almaktadır. Her birini tek tek tahkik edecek olsak yeni verilen maden ruhsatlarının tamamının partiniz taraftarı ve mensuplarına dağıtıldığını görebiliriz. Bu nedenle ayrıca bir başka durum da var. Her ne kadar biz üretimin, maden ve tabii kaynakların üretiminin piyasalaştırılmasına esasen karşı olsak bile bu piyasa ilişkilerinin de bir demokratik bir de cebri işleyişi var. Demokratik işleyiş, ihaleye çıkarsınız, en çok parayı kim verirse o alır. Cebri işleyişte aslında başkalarını diskalifiye ederek kendi bildiklerinize bunları dağıtırsınız. Sizin bakanlığınızda eşdost kapitalizmi Türkiye madenciliğinin asıl işletme doğrultusu olmuştur. Siz sadece bununla değil, tabii ki gen soruyu vermemiz bu kazalarla ilgili. Ama sizin bakanlığınız sırasında Türkiye kendisini nükleer riskle karşı karşıya bıraktı. Israrla bu nükleer santrallerin yapılması için inisiyatif aldınız. Aslında öldürücü, yararsız, verimsiz, herhangi bir biçimde temiz enerji kaynağı olmayan bu santrallerin Türkiye'de inşası için bütün sınırları aşarak, bütün kayıtları aşarak, bütün argümanları boşa sararak bunların yapımına giriştiniz. Ve insanlarla alay edercesine dediniz ki bekarlıktan ötürü ömürden kayıptan çok daha az kayıptır nükleer risk dolayısıyla ortaya çıkan kayıplar. Böyle bir karşılaştırmayı siz okumuş, yazmış, Bu karşılaştırmaların ne manaya geldiğini bilecek bir insan olarak nasıl yapabildiniz? Ben hakikaten çok şaşırıyorum. Ve Sayın Yıldız, siz aynı zamanda 17 Aralık yolsuzluk sürecinin de zeminini hazırlayan temel ilişkiyi kurdunuz. Petrol karşılığı altın siyasetini enerji ithalat ve ihracatında devreye sokarak İran'la yapılan enerji alım satımında uluslararası ambargoyu, Amerikan ambargosunu delebilmek için bu gri altın piyasasının Türkiye'de işlemesine yol açan ilişkileri kurdunuz ve bugün dört bakanınızın başını yiyen ve yiyeceği de neredeyse kesinleşmiş olan, eğer başkalarınınkini yemezse, bu yolsuzluk sürecinin de tamamen irrasyonel ve herhangi bir biçimde Türkiye'nin ihtiyaçlarıyla doğrudan doğruya mütenasip olmayan bir alışverişin parçası olarak Türkiye'de bu yolsuzluğun zeminini hazırladınız. İllegal altın ticaretinin illegal her şeye yol açacağını bilmeliydiniz, bilebilirdiniz ve bunu kalktınız savundunuz. Biz paralarını yatırırız onların, ister patatesle bunu ikame eder, ister altınla, biz buna karışmıyoruz. Ama gördünüz, Türkiye karıştı siz karışmasanız da. Sonuçta şimdi hem hükümetiniz, hem bakanlarınız, hem Türkiye tarihinin en ağır yolsuzluk bunalımına bu mesele dolayısıyla girdi. Sizin adınız karışmadı bu sürece. Ben sizi de zaten öyle karıştırmıyorum. Siz bu yolsuzluktan kâm aldınız, siz bu yolsuzluktan nemalandınız demiyorum. Ama bir bütün olarak böyle bir ilişkinin temelini kurduğunuz zaman birileri buraya dalacaktı. Ama bu zaten insan hayatı bakımından devede kulak kalır. Yolsuzluk mu önemli yoksa insan hayatı mı önemli dediğimizde ben 301 işçinin, 18 işçinin her yıl sizin bakanlığınız sırasında iş cinayetlerinde ölmeye devam eden bin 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 işçilerin hayatı hakkında konuşmayı çok daha önemli görürüm. Ama demek istiyorum ki hem insanidir, hem maddidir, hem manevidir, hem ahlakidir. Her bakımdan son derece ciddi bir sorumluluk altındasınız. Şu sözünüzün arkasında durmanızı bekliyorum Sayın Bakan. Siz dediniz ki ben bu 18 işçinin ölümünden sonra istifayı düşündüm ve bunu hükümete götürdüm Başbakan'a. Anladığıma göre Başbakan sizi ikna etti. Ben size diyorum ki ikna olmayın.
Bakın siz eğer bir insani bir adım atabilirseniz, ahlaki bir adım atabilirseniz, bugün partinizi kuşatan büyük manevi erozyon karşısında belki de ona siz yeni bir hayatiyet kazandırabilirsiniz. Ama bunu ben düşünmek zorunda değilim sizin partiniz adına. Ben isterim ki sizin yerinize bir an önce bizim partimiz geçsin de bu işlerin nasıl yapılacağını gösterelim hep birlikte. Ama insan olarak sizin de belki de bu Türkiye'ye bu işçi ölümlerini mazur göstermenin dışında bunların mazur gösterilemeyeceğinin bir nişanesi olarak yapacağınız bir davranış, atacağınız bir adım olabilir. O yüzden biz istifanızı talep ediyoruz ve bununla Türkiye'de yürüyen çözüm sürecine de bir katkıda bulunduğumuzu düşünüyoruz. Kastımız şudur: hükümet, devletle çözüm süreci yürütmek, hükümetin siyasetleriyle barışmayı asla ve asla gerektirmez. Biz bir dakikalık özgürlüğü bir işçinin bir nefesine değişmeyiz. Bütün işçiler hep birlikte ya özgür olacaklar ya hiçbirimiz özgür olmayacağız. Bunu çok iyi biliyoruz. Hem savaşın bitmesi için, ölümlerin olmaması için, üniforma giydirilmiş işçilerin ve köylülerin karşılıklı birbirlerini öldürmemeleri için çaba göstereceğiz. Hem de öte yandan asla ve asla herhangi bir işçinin ücretini, emeğini, hayatını, soluğunu bizim herhangi bir özgürlüğümüzle ne değiş tokuş edebiliriz, ne bunlar değiş tokuş edilebilir, ne de böylece barışa hizmet edilebilir. O yüzden barışa hizmet için sizin istifanızı istiyoruz. İşçilerin haklarının korunması için istifanızı istiyoruz. Türkiye'de adalet
Teşekkür ederiz Sayın Kürkçü.